Var mı bir şey söyleyecek? Hayır hayır. Ne var yani? İyi ceylan var.
Teknemizi Cem Bey'in indirdik.
Saffet abi ellerine sağlık.
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sağ ol abicim, teşekkür ederim.
Çok dengeli, çok güzel bir tekne yaptın.
Güle güle kullan Cem Bey.
Teşekkür ederim.
4.30 Sprint, 30 beygir Tohatsu.
Fazla hızlı bir teknemiz oldu.
Şöyle. <laughs> Evet, motor güçlü. Ama denizciler ne söyler? Güç fazla olsun, elin altında dursun.
Aynen.
Lazım olacak elbet. Tamam.